Neydi bunun? Hiç bilmiyor mu?
O küçük onun kardeşi vardı, hatırlamıyorum.
Bu ne lan?
Bak
Kuzenidir belki ya.
Kuzeni değil bu arada.
Gelene yüzümü gösteriyorum. Çaa! Çok çirkinim. <laughs> Ay basmadım sana.
Aga be.
Ay götüm
Ne diyorsun oğlum?
Aga be.
Aa, kardeşi hatırlıyor burada.
Eziko'yu hiç sevmiyorum.
Ezuko değil, Nezuko.
Eziko ölsün ya.
Gebertirim seni lan. Ölüyordu zaten.
Zaten güneş şey değil miydi? Bir keresinde güneşe çıkıyordu.
O bir iblis. Ölüp tekrar dirilebiliyor.
Ama gerçekten güneşte ölüyordu. O güneşe karşı
Evet. Bir de kafaları kesilince böyle çat diye.
Evet.
Ya o yaşıyor mu ölüyor mu? O yaşıyor mu şu an?
İblislerin gücü şu ki Muzan'ın verdiği sonsuzluk gücü
Tatlısı. Birisi geldi bir saniye. Selamun aleyküm. Çık. Telif giyeceğimi biliyorum ama yine göstermek istiyorum. <laughs> Hadi birisi bir şey yazsın arkadaşlar. Arka plana çok takılmayın. Hep ders katları var. <gasps> Sonunda yağmur yaşayabilirsin. Hadi. Hadi gözümü gösteriyorum. Hadi 3. Hadi yayın başladı. Ay, telif yersem Allah'ıma rahmet dile. Sus. Sus. Heh, çek elini. Ah. Hadi 3, 2, 1 diye sayıyoruz, tamam mı? Tamam, sayıyoruz. Ay çok heyecanlandım şu an.
İzle.
Aslında yüzüm biliyorsunuz ama hiç gerçek olarak göstermedim. Hadi hadi. Bir tane dünyanın en güzel kızını göreceğiz. <laughs> Tabii güzeli başka o. Fizik. Dur. Benim fiziğim kum biliyor musun? Çok çalıştım kum olduğu için. Tamam. Hazır mısınız? 3.
Ne?
3. Bir saniye. <laughs> Çok heyecanlandım şu an. 3. 2. Bakın dur bak. Martanişka takıyorum bak. Sen dur. Ay. Bak martanişka takıyorum. Tamam mı? Ama hiç leylek görmedim. Hiç. Arkada burnu varsa mı çaldı ya? Ay bizim küçük çocuklar izliyor da. Çaktırma 3 kişiyiz burada. Kardeşim. Ay.
Yapma.
İstemez.
İsmail. Yapma.